Arkadaşlar, 12. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Simple Past Tense'e devam ediyoruz. Evet, geçen dersimizde giriş yapmıştık ve Simple Past Tense'in nasıl oluşturulduğunu görmüştük. Geçmiş zaman olarak. Fiilimizin fiilleri iki şekilde görmüştük. Düzenli ve düzensiz fiiller olmak üzere. Düzenli fiiller ed takısı alıyordu. Düzensiz fiiller ise kendi has çekimleri vardı ve bunları ezberlememiz gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Şimdi Simple Past Tense'in olumsuz yapısı nasıl, soru yapıları nasıl diye soruyoruz ve hemen dersimize başlıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar geçen derste söylemiştim. Hatırlayınız, Simple Present Tense'te olumsuz ve sorular yaparken işin içine do ve does yardımcı fiili girmişti. Hatırlayınız. Burada da arkadaşlar tabii he, she, it'te bir ayrım olmadığı için Simple Past Tense'te sadece did işin içine girecek yardımcı fiil olarak. Yani Simple Present'taki do, does Simple Past Tense'te sadece did olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Geçmiş zaman çekimi olarak. Yine aynı şekilde nasıl Simple Present Tense'te does'dan sonra biz fiilin yalın halini kullanıyor isek sorularda ve olumsuzlarda, burada da aynı şey söz konusu. Çekim, Simple Past Tense çekimi did'in içine, yani do'nun ikinci hali did'in içine geldiği için fiillerimiz yalın halde olarak kullanılmak durumunda arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimi ayrıntıyla açıklayalım. Evet, şimdi fiilimizin yalın halleri nedir arkadaşlar? Yani sözlükte kullanılan hali. Play, çalmak, oynamak. Start, başlamak. Watch, seyretmek. Have, yemek yemek veya sahip olmak demek. See, görmek. Do, yapmak. Evet, bu did'den farklı, yardımcı fiil olan did'den farklı. Go ise gitmek. Şimdi tabloya devam ediyorum. Sağ tarafta olumlu cümleler var. Ben yaptım ettim nasıl diyoruz? I dedik ve çektik. Played düzenli bir fiil olduğu için ben çaldım veya oynadım. We, biz, started, başladık. You watched, sen seyrettin. Ed takısı getiriyorum. İlk üç fiilin sonuna. Bunlar düzenli fiiller. Şimdi düzensiz fiillere geçiyoruz. They, Had. Have'in ikinci hali. Ya yemek yemek demek ya da sahip olmak demek arkadaşlar. Have'in have biliyorsunuz. He, see'nin ikinci hali saw. O gördü. She, do'nun ikinci hali did, yaptı. It, go'nun ikinci hali went. Evet, bunlar da düzensiz fiiller arkadaşlar. Demek ki simple past tense'in formülü özne artı yüklem, fiilin ikinci çekim hali. Fiiller ikiye ayrılır. Düzenli ve düzensiz olarak. Düzenli fiiller sonuna ed takısı alır. Düzensizlerin ise kendi has çekimi vardır. Peki olumsuz nasıl yapacağız? Çok basit aslında. Yine öznemiz başta I, we, you, they, he, she, it. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Nasıl simple present'ta don't veya doesn't dediysek burada da arkadaşlar did not veya kısaca didn't diyeceğiz. Didn't. Peki fiilimiz ne olacak? Arkadaşlar simple past tense çekimi did, do'nun do yardımcı fiiline geçtiği için did'de, did şeklinde artık fiilimiz yalın halde kalmak zorunda. Çünkü iki tane çekim olamaz. Hem do'yu çekip hem de fiili çekemeyiz arkadaşlar. Yanlış olur. O halde did, simple past tense çekimi do'nun did olduğu için arkadaşlar, did not olduğu için fiilimiz yalın kalmak zorunda. Yani I didn't play, I didn't start, we didn't start, you didn't watch, they didn't have, he didn't see, she didn't do, it didn't go. Evet, tekrar ediyorum. Arkadaşlar simple past tense çekimi fiilden do'ya geçtiği için ve do did haline geldiği için olumsuz cümlelerde artık fiilimizin yalın halini kullanmak zorundayız. Fiilimizin artık çekimi geçmiş zamanda çekmiyoruz. Çünkü did'e geçti. Evet, soru cümlelerinde de aynı şekilde arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz? Did'i başa alıyoruz. Nasıl simple present'ta do'yu ve does'ı başa aldıysak burada da did'i alıyoruz. Ne değişen bir şey yok. Özneler I, we, you, I, we, you, they, he, she, it. Şimdi yine past tense çekimi did'de olduğu için arkadaşlar fiilimiz yalın halde kalacak. Play, start, watch, have, see, do, go.
Evet, şimdi 3 tabloya bakarsak arkadaşlar, olumlu cümlelerde özneden sonra fiilimizi bütün bütün şahıslarda, bütün öznelerde arkadaşlar ikinci halde çekiyoruz. Burada he, she, it ayrımı yok arkadaşlar. Hepsini simple past tense'te çekiyoruz. Burada tek olayı karıştıran şey fiillerimizin düzenli mi düzensiz olmadığı mı konusu. Düzenli fiillerde ed takısı alıyor, düzensizlerin de kendine has çekimi var. Negatifte, olumsuz cümlelerde simple past tense çekimi do veya doesn't, don't veya doesn't, didn't haline geliyor. Past tense bu yardımcı fiile geçtiği için arkadaşlar artık fiilimiz yalın halde kalmak zorunda. Play, start, watch, have, see, do, go gibi. Sorularda da aynı şekilde simple past tense çekimi did'in içinde olduğu için başta gördüğümüz did, daha sonra özne, daha sonra fiilin yalın hali kullanılıyor. Evet. Simple present tense'teki do, does, simple past tense'te did'e dönüşüyor dedik arkadaşlar. Bakalım. I don't watch TV very often. Çok sık televizyon seyretmem. Şimdi dikkat. I didn't watch TV yesterday. Ben dün televizyon seyretmedim. Does she go out often? O sık sık dışarı çıkar mı? Şimdi bunu soru haline getireceğiz simple past tense'te. Did she go out last night? O dün gece çıktı mı dışarı? Evet, şunu arkadaşlar unutmayın. Did ve didn't'dan sonra gerek soruda gerekse olumsuz cümlelerde verb'ümüz yani fiilimiz kesinlikle yalın halde olmak zorunda. Çünkü ikinci çekim did'e geçtiği için arkadaşlar iki tane çekim yan yana olmayacak. Sadece ikinci çekimi olumlu cümlelerde kullanıyoruz. Bakalım. I watched, ben seyrettim, but ama I didn't watch, seyretmedim. Dikkat ederseniz I didn't watched demedim arkadaşlar. Çünkü o ed did'e geçti. They went. Did they go? Onlar gitti mi? He had. He didn't have. You did. Evet, buradaki did arkadaşlar normal eylem, yapmak eylemi. Ötekiyle karıştırmayalım. Did you do?
I played tennis yesterday, but I didn't win. Ben dün tenis oynadım ama kazanamadım. Kazanamadım. Did you do your homework? Ödevini yaptın mı? No, I didn't have time. Hayır, zamanım yoktu. Time, zaman. We went to a nice restaurant, but we didn't enjoy the meal. Güzel bir restorana gittik ama yemek hoşumuza gitmedi. Yemeği beğenmedik. Evet, iki tane soru cümlemiz var dedik arkadaşlar. Yes no soru cümleleri ve W ile başlayan soru cümleleri. Şimdiye kadar yes no soruları gördük. Gayet basit. Did'i başa getireceğiz. Sonra öznemiz, sonra da fiilimizin yalın hali gelecekti. Evet, W ile başlayan soru cümlelerinde de gayet basit arkadaşlar. Yes no soru cümlesinin başına biz sadece W ile başlayan soru kelimesini getirirsek zarfını, bunu da yapmış oluyoruz. Herhangi bir değişiklik yok diğer öğrendiğimiz tense'lere göre. Evet, bakalım hemen yes no sorusu. Did your sister call you? Kız kardeşin seni aradı mı telefonla? Şimdi dikkat. What did you do last night? Dün akşam ne yaptın? How did, nasıl, the accident happen? Kaza nasıl oldu? The accident, kaza, happen, olmak, meydana gelmek. Where did your parents go on vacation? Anne baban tatilde nereye gittiler? Kısa cevaplar. Evet. Biliyoruz ki biz simple present'ta do veya does kullanıyorduk. Olumsuzlarda ise don't veya doesn't kullanıyorduk. Burada işimiz daha kolay. Bütün hepsinde aynı olduğu için arkadaşlar olumlu kısada did kullanacağız. Özneden sonra olumsuzda da didn't kullanacağız. Bakalım. Yes, I, we, you, they, he, she did. No, I, we, you, they, he, she didn't. Did you see Joe yesterday? Dün Joe'yu gördün mü? No, I didn't. Did it rain on Sunday? Pazar günü yağmur yağdı mı? Yes, it did. Evet, yağdı. Did Emma come to the party? Emma partiye geldi mi? No, she didn't. Hayır, gelmedi. Did your parents have a good trip? Anne babanın seyahati iyi geçti mi? İyi seyahat ettiler mi? Yes, they did. Evet.
Şimdi de alıştırmalarımız var. Hemen öğrendiklerimizi pekiştirelim arkadaşlar. Complete the sentences with the verb in the negative. Evet, verb'leri olumsuz yapacağız. I saw Rachel, but I didn't see Jen. Rachel'ı gördüm ama Jen'i görmedim. They worked on Monday. Onlar pazar günü çalıştılar. But they didn't work on Tuesday. Ama salı günü çalışmadılar. We went to the post office. Postaneye gittik. Ama bankaya gitmedik diyeceğiz. We didn't go to the bank. She had a pen. Onun tükenmez kalemi vardı. But she any paper, paper kağıt demek arkadaşlar. She didn't have, ama hiç kağıdı yoktu. Jack did some work in the yard. Yard bahçe demek. Jack bahçede biraz iş yaptı. But evde hiç iş yapmadı. He didn't do any work in the house. He didn't do arkadaşlar. Didn't yardımcı fiil, do yapmak anlamındaki normal fiil. Write questions with did. Evet, soru yapacağız şimdi arkadaşlar. I watched TV last night. How about you? Ben dün akşam televizyon seyrettim. Ya sen? Did you watch TV last night? Sen dün akşam televizyon seyrettin mi? Evet. I enjoyed the party. Parti hoşuma gitti. How about you? Ya senin? Did you enjoy the party? Parti hoşuna gitti mi? I had a nice vacation. Ben güzel bir tatil yaptım. How about you? Did you, dikkat, have a nice vacation? I finished work early. How about you? Ben işi erkenden bitirdim. Ya sen? Did you finish work early? I slept well last night. Dün gece iyi uyudum. How about you? Ya sen? Did you sleep well last night? Dün gece iyi uyudun mu?
Evet. What did you do yesterday? Dün ne yaptın? Olumlu veya olumsuz cümleler kullanacağız. İkisini de kullanalım arkadaşlar. Watch TV. I watch TV or I didn't watch TV. I sabah 7'den önce kalktım diyeceğiz. I get'in ikinci hali got. I got up before 7 o'clock. Saat 7'den önce kalktım. Hadi duş almayalım. Take a shower. Duş almayalım dedik. I didn't take a shower. Veya duş aldım diyelim. I took a shower. Buy a magazine. Evet, alalım arkadaşlar. I bought a magazine arkadaşlar dergi demek. Dergi. Dergi aldım. I didn't buy a magazine. Eat meat. Et yemek. I et yedim. Ate meat. Veya I didn't eat meat. Go to bed before 10:30. Evet, 10.30'dan önce yattım diyor. Yatağa gittim yani yattım. Evet, yattım diyelim. I, evet, go'nun ikinci hali went to bed before 10:30 veya I didn't go to bed before 10:30. Evet. Burada A ve B arasında bir konuşma geçiyor arkadaşlar. B'nin sorularını dolduracağız buradaki kelimelerle. Evet, kelimelere bir bakalım hemen. Cost, maliyet olmak. Get to work, işe varmak, gitmek. Go gitmek, go to bed late, geç yatmak. Happen, meydana gelmek. Have a nice time, eğlenmek. Stay, kalmak. Win, kazanmak. We went to Chicago last month. Geçen ay Chicago'ya gittik. Where did you stay? Nerede kaldınız? With some friends. Bazı arkadaşlarla. I was late for the meeting. Toplantı, meeting toplantı demek. Toplantıya geç kaldım. What time Evet, işe ne zaman geldin diye soracağız. What time did you get to work? 9:30. I played tennis this afternoon. Ben bu öğleden sonra tenis oynadım. No, I lost dediğine göre kazandım mı diye soracağız. Did you win? Kazandın mı? No, I lost. Hayır, kaybettim. I had a nice vacation. Güzel bir tatil yaptım. Good. Where? Evet. To the mountains dediğine göre dağlara gitmiş. Where did you go diyeceğiz. Where did you go? Nereye gittin? Dağlara gitmiş. Evet, 5. We came home by taxi. Eve taksiyle geldik. How much? Kaç liraya mal oldu? $20 diyor. Did it cost? Ne kadara patladı? Mal oldu? 20 dolar. I am tired this morning. Ben bu sabah yorgunum. No, but I didn't sleep very well. Hayır ama iyi uyuyamadım diyor. O halde sorumuz ne olacak? Geç mi yattın? Did you go to bed late? We went to the beach yesterday. Dün sahile gittik. Yes, it was great. Şimdi yes no sorusu olduğu için ne diyelim? Eğlendiniz mi? Did you have a nice time? 8. The window is broken. Pencere kırık. How? I don't know. Nasıl oldu diye soracağız. O da bilmiyorum diyecek. How did it happen? Nasıl oldu? Bilmiyorum. Evet, şimdi <clears throat> fiillerimizi doğru şekilde yazın diyor. Ya olumlu ya olumsuz ya da soru. We went to the movies. Sinemaya gittik. But the film wasn't very good. Ama film iyi değildi. Pek iyi değildi. We didn't enjoy it. Hoşumuza gitmedi. Tom some new clothes yesterday.
Birkaç yeni elbise almış Tom. Two shirts, iki tane gömlek, a jacket, ceket ve a sweater, süveter almış. Evet. Burada olumlu bir şey var arkadaşlar. Tom buy'ın ikinci hali bought. Tom bought some new clothes yesterday. Birkaç tane yeni giyecek diyelim buna. Elbise demeyelim. Giyecek almış. İki gömlek, shirt gömlek, jacket, ceket, sweater, sweater. Evet, burada bir soru cümlesi olduğu kesin. Soru işareti var. Yesterday diyor. No, it was a nice day. Hayır, güzel bir gündü. Evet, o halde rain dediğine göre dün yağmur yağdı mı diye soracağız. Did it rain yesterday? No, it was a nice day. We were tired, so we partide uzun süre, long uzun süre demek, kalmak. Yorgun olduklarına göre kalmamışlardır arkadaşlar. So we didn't stay long at the party. Partide uzun süre kalmadık. It was very warm in the room. Oda çok sıcaktı diyelim. So I pencere ne yapar? Açar. Open a window. Did you call Chris this morning? Chris'i bu sabah aradın mı telefonla? No. Zamanım yoktu. I didn't have time. I cut my hand this morning. Cut kesmek. Bu sabah elimi kestim. How? Onu nasıl yaptın diye soracağız. How did you do that? Onu nasıl yaptın? Yani nasıl elini kestin? Why weren't you at the meeting yesterday? Dün neden toplantıda değildin? I bilmiyordum ki. About it, yani toplantıyı bilmiyordum ki. I didn't know about it. Toplantıyı bilmiyordum. Evet arkadaşlar, böylece bu ünitemizin de sonuna geldik. Bu ünitemizde Simple Past Tense'te olumsuz ve soru cümlelerin nasıl yapıldığını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyiniz.